Hiç kendine şu soruyu sordun mu? Neden tam da bu zaman diliminde doğdum? Belki de bugüne kadar fark etmediğin bir gerçek var. Doğduğun ay düşündüğünden çok daha derin anlamlar taşıyor olabilir. Ünlü psikiyatr Carl Jung'un bu konuda söyleyecekleri var. Ona göre doğum ayımız sadece takvimde işaretli bir tarih değil. Aksine kişiliğimizi etkileyen, bilinçaltımıza kök salmış sembolik bir anlam dünyasının kapılarını aralıyor. Peki ya doğduğun ay? Kim olduğunu daha iyi anlaman için gizli bir anahtar taşıyorsa? Ya yaşamındaki bazı olayların, güçlü yönlerinin ve mücadelelerin kökeni tam da bu sembolizmin içinde saklıysa? Bu videoda Carl Jung'un derin psikolojik görüşlerine dayanarak doğum ayının ardındaki sembolleri ve bu sembollerin hayatımız üzerindeki etkilerini keşfedeceğiz. Bu, yüzeysel burç yorumlarının ötesine geçen bir yolculuk. Bu, senin varoluşunun kalbine inen bir keşif olacak. Başlamadan önce Değişim Yolu kanalımıza abone olmayı ve kişisel gelişim, spiritüel bilgiler ve gizli hakikatlerle ilgili içeriklere erken erişim sağlayabileceğin Telegram topluluğumuza katılmayı unutma. Şimdi hazırsan zihinsel bir yolculuğa çıkıyoruz. Carl Jung'a göre insan doğası ve doğa olayları birbiriyle iç içe geçmiş, derin bir bağ içerisindedir. Biz farkında olmasak da doğduğumuz yılın zamanı, yani mevsimi, ayı, hatta haftası, bilinç dışımızda yankı bulan arketipsel enerjileri taşır. Bu enerji bireyin karakterini, eğilimlerini, hatta yaşam amacını şekillendirmede etkili olabilir. Örneğin Mart ya da Eylül gibi geçiş dönemlerinde doğan biri, hem karanlıkla aydınlık arasında hem de soğukla sıcak arasında bir denge noktasıdır. Bu aylarda doğan bireyler çoğu zaman çift kutuplu duygular arasında gidip gelir. Değişkenliğe karşı doğuştan bir uyum yeteneğine sahiptir. Hayatları boyunca içsel dengeyi, uyumu ve geçişleri anlamlandırmaya çalışırlar. Buna karşın Ocak ya da Temmuz gibi daha sabit ve durağan aylarda doğan bireyler ise istikrarın, yapının ve içsel sağlamlığın temsilcisidir. Bu insanlar genellikle hayatlarına düzen katmak ister, kararlılık gösterir ve hem kendileri hem de çevrelerindeki insanlar için güvenli temeller inşa ederler. Jung, zamanı düz bir çizgi olarak değil, anlamlarla dolu sembolik bir spiral olarak görürdü. Ve bu spiralin neresinde doğduğumuz bize yalnızca bir takvim tarihi değil, aynı zamanda içsel bir haritada sunar.
Bu harita kim olduğumuzu daha iyi anlamamıza, duygularımızı tanımamıza ve hayatı daha bilinçli yaşamamıza yardımcı olabilir. Elbette bu kaderimizi katı kurallarla belirlemez. Ancak bize rehberlik eden, potansiyelimizi fark etmemizi sağlayan derin bir simgesel pusula sunar. Şimdi gel, bu haritayı daha yakından inceleyelim. Çünkü her ay Jung'un arketipsel evreninde kendine has bir sembol taşır ve her doğum ayı insan ruhunun farklı bir yönünü temsil eder. Ocak ayıyla başlayalım. Yeni bir yılın ilk adımı kışın en derin ve sessiz döneminde atılır. Bu ayın arketipi bilgedir. Ocak ayında doğanlar çoğu zaman yaşlarından büyük bir olgunluk sergilerler. Hayata karşı düşünceli, sakin ve derinlemesine yaklaşırlar. Yüzeyde görünenle yetinmez, daima daha derindeki gerçeği ararlar. Görev bilinci, sorumluluk duygusu ve içsel bir bilgelik taşıyarak hem kendilerine hem de başkalarına yol gösterirler. Şubat ayı ise vizyonerin ayıdır. Bu ayda doğanlar çoğu zaman çevrelerindekiler tarafından tam olarak anlaşılamaz. Çünkü bakış açıları farklıdır. Duyarlıdırlar, sezgisel düşünürler ve hayal güçleri yüksektir. Şubat insanları gelenekleri sorgular, kalıpları kırar ve sessizce dünyayı yeniden şekillendirecek fikirler üretirler. Onlar için özgürlük, yenilik ve yaratıcı ifade vazgeçilmezdir. Mart ayı yeniden doğanın simgesidir. Bu insanlar hayata karşı derin bir duygusal bağ hissederler. Acılardan güçle çıkarlar. Değişim onlar için bir tehdit değil, bir fırsattır. Mart ayında doğanlar duygusal olarak yoğun yaşarlar ancak bu yoğunluk onları başkalarının da rehberi haline getirir. Zorluklardan sonra yeniden doğmayı, kendilerini baştan yaratmayı bilirler. Nisan, savaşçı arketipiyle özdeşleşir. Bu ayda doğanlar enerji dolu, kararlı ve tutkuludurlar. Hedeflerini netleştirir ve cesaretle peşinden giderler. Liderlik onların doğasında vardır. İnsanları harekete geçiren, ilham veren ve yol açan kişilerdir. Sadece kendileri için değil, çevreleri için de harekete geçmenin gücünü gösterirler. Mayıs ayı, yapıcı arketipini temsil eder. Baharın coşkusunun tam ortasında dünyaya gelen Mayıs insanları, güzelliğe, sadeliğe ve kalıcılığa derin bir sevgi beslerler. Onlar için başarı, sabırla inşa edilen bir süreçtir. Hayallerini gerçekleştirmek adına adım adım büyük bir dikkat ve özveriyle ilerlerler.
İster bir ilişki olsun, ister bir proje ya da kariyer hedefi. Mayıs ayında doğanlar her detayı özenle işler, büyütür ve yaşatır. Onlar hayata emek veren, kök salan ve sonuçlarını zamanla ortaya çıkaran sessiz mimarlardır. Haziran ayı, arabulucunun ayıdır. Bu ayda doğanlar güçlü bir zihinsel canlılık ve etkileyici bir iletişim becerisiyle dikkat çeker. Farklı bakış açılarını birleştirme, zıt fikirler arasında köprü kurma konusunda doğuştan bir yetenek taşırlar. Hayat onlar için bir anlam arayışıdır ve bu yolculukta durmaksızın öğrenmek, keşfetmek ve derinlemesine kavramak isterler. Haziran insanları çoğu zaman çevrelerinde dengeyi sağlayan sessiz ama etkili güç olarak rol alırlar. Temmuz, şefkatli koruyucu arketipini temsil eder. Bu ayda doğan bireyler, duygusal derinlikleri ve güçlü bağ kurma yetileriyle bilinir. Aile, geçmiş, kökler ve aidiyet onlar için son derece değerlidir. Sevdiklerinin huzuru uğruna kendi ihtiyaçlarını geri plana atabilirler. Sessizce ama güçlü bir şekilde çevrelerindeki ortamı daha güvenli, daha sıcak ve daha samimi hale getirirler. Empatileriyle, anlayışlarıyla adeta bir sığınak gibidirler. Ağustos ayı, kraliçe ya da kral arketipinin canlı temsilidir. Bu ayda doğan insanlar liderlik ve özgüven enerjisini doğal olarak taşır. Ancak bu üstünlük duygusundan değil, derin bir sorumluluk hissinden kaynaklanır. Onlar başkalarına ilham vermek, yol göstermek ve güç katmak için var olduklarına inanırlar. Sahne onların doğal yeridir. Karizmalarıyla, vizyonlarıyla ve yürekten gelen yöneticilik enerjileriyle etraflarını aydınlatırlar. Devam etmeden önce eğer bu keşif seni heyecanlandırdıysa ve bu bilgilerin bir başkasının da yolunu aydınlatabileceğini düşünüyorsan bu videoyu paylaşabilirsin. Kanalımızı desteklemek istersen teşekkür butonuna tıklayarak bize katkıda bulunabilirsin. Senin desteğin bu bilgileri daha fazla insanla paylaşmamız için büyük bir motivasyon kaynağı. Şimdi gel, yolculuğumuza sonbaharın derinliklerine doğru devam edelim. Eylül, analist arketipiyle özdeşleşir. Bu ayda doğan insanlar için düzen, detay ve sistematik düşünme olmazsa olmazdır. Kaotik ortamları bile kısa sürede düzenleyip netliğe kavuşturabilirler. Onların doğasında pratiklik, gerçekçilik ve mükemmelliğe ulaşma arzusu vardır. Hem özel hayatlarında hem de iş yaşamlarında güvenilir ve sorumluluk sahibi bireyler olarak bilinirler.
Herkesin karmaşa içinde olduğu anlarda Eylül insanları adeta bir pusula gibi yön gösterir. Ekim, diplomat arketipini taşır. Estetik zevkleri gelişmiştir. Adalet, uyum ve güzellik onlar için kutsaldır. Ekim ayında doğanlar çatışmaları yumuşatma, ortamları dengeleme ve insanlar arasında köprü olma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Sanatla, sözle, zarafetle ifade ederler kendilerini. Doğuştan bir barışçıdırlar. Onlar hem iç hem dış dünyada uyumun mimarlarıdır. Kasım, simyacı arketipine hayat verir. Sonbaharın derinleştiği, doğanın içe döndüğü bu ayda doğanlar, gizemli, içsel ve dönüşüm odaklı bireylerdir. Onlar için hayat, yüzeyin ötesinde gizlenen gerçekleri aramakla geçer. Acılarından ders çıkarır, zorlukları bilgeliğe dönüştürürler. Kendi iç karanlıklarından geçerek hem kendilerini hem de başkalarını dönüştürme yetisine sahiptirler. Kasım insanları şifanın ve ruhsal derinliğin temsilcileridir. Aralık ayı ise vizyoner bilgenin zamanıdır. Yılın sonu bir kapanış değil, aynı zamanda yeni olasılıkların başlangıcıdır. Bu ayda doğan bireyler yaşadıklarını içselleştirir, geçmişten ders alır ve geleceğe umutla bakar. Onların bilgeliği yaşla değil, ruhsal olgunlukla ölçülür. Hem derin düşünen hem de ilham veren kişilerdir. Aralık insanları başkalarının yolunu aydınlatan fenerler gibi hayatın anlamını paylaşmaya gönüllüdür. Tüm bu arketipsel enerjiler sadece merak uyandırıcı bilgiler değil, aynı zamanda kendi öz benliğimize giden kapıları aralayan eşsiz anahtarlar sunar. Jung'un da sıkça vurguladığı gibi bu sembolleri fark etmek ve içselleştirmek kendimizi tanıma yolculuğunda büyük bir dönüşüm yaratır. Bu farkındalıkla yaşamak, hayatın karmaşık yollarında daha bilinçli, daha özgün ve daha özgür bir şekilde ilerlememizi sağlar. Sen de kendi arketipsel özünü fark ederek yaşamına yön verebilir, içsel pusulanı aktif hale getirebilirsin. Hangi arketip seninle en çok rezonansa giriyor? Haydi, düşün, hisset ve bizimle paylaş. Yorumlarda buluşalım. Eğer bu video seni etkilediyse ve ruhunun derinliklerinde bir şeylere dokunduysa, Değişim Yolu kanalımıza abone olmayı unutma. Kendini tanımanın, hayatı daha derinden anlamanın ve içsel hakikatleri keşfetmenin yolculuğuna birlikte devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.